Veda Mektubu dizisi yeni bölümünde neler olacak? Alanur tüm hayallerinin gerçekleştirmesini beklediği küçük kızı Aslı'nın yurt dışına gidip hayallerini yaşamasını beklerken Aslı'nın hayatının aşkı olan Mehmet ile karşılaşması Alanur'un kaderinin yeniden yazılmasına, eski acılarının da tekrardan tazelenmesine neden olmuş durumda. Mehmet ve Aslı birbirlerine sımsıkı bağlansalar da ne Alanur ne de bu birlikteliğe Ziya izin verecektir. Her ikisi de bu birlikteliğin son bulması için çabalayacaktırlar. Seher ise Ziya ve Alanur'un küllenen aşklarının tekrardan alev alacağını düşündüğü için kendi yuvasını kurtarmak pahasına kardeşine bile rest çekecektir. Seher elinden geldiğince Mehmet ve Aslı'nın birlikteliğini destekleyecek, evlenmeleri için de çabalayacaktır. Diğer taraftan Nevzat'ın bulaştığı kirli işler maalesef kendisinin de Karlı ailesinin de başını bir hayli ağrıtacaktır. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı.